Arkadaşlar bugün ya Lou çıktı. Yeni çıktı yani, bir maç attım. Sonra Brock'la şey görev vardı. 24 düşman yok et. Onu yaptım. 45'teki Mega'yı açtım ve 6 yazdı. Dedim kesin aksesuar çıkıyor. Ve Supercell Lou'yu verdi ya. Sonunda yani. Abi şu an çıldıracağım. Arkadaşlar bu arada bayramınız kutlu olsun. Yani Lou yeni çıktı. Şöyle 7 kupa. Bir Sukiyak diye bir karakter gelecek arkadaşlar. 6 gün 9 saat sonra. Onu bir deneyelim videoda. Abi şu an çok güzel ya. Çok heyecanlıyım. Bugün bayağı kasarım ben. Tabi bayramınızı kutluyorum ama bu video bayramdan bir sonraki gün olacak. Gelecek yani. Ben bu videoyu bayramda çekiyorum. Şöyle bir karakter. Ben çok sevmedim açıkçası. Yani çok da böyle şey karakter değil aslında da. Yani bir hasar veriyor. Güzel. Ya. Arkadaşlar bu arada bayramınız kutlu olsun tekrardan. Görüşürüz.